Arkadaşlar merhaba, hayırlı günleriniz olsun. Bizi neden uyarmadın diyen arkadaşlar için söylüyorum. Öncelikle bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece bilgilendirme amaçlıdır. Yatırım danışmanlığı kapsamında da değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimdir arkadaşlar. 2-3 günden beri söylüyorum, dolar almayın, döviz almayın, altın almayın. Bunlar sizin elinizde patlar. Çok dikkatli olun. 3 yıl 5 yıl sonra dolar zede altın zede olmayın dedim. Sizlerin hepinizi uyardım. Videolarda özellikle dolar ve döviz altın alanların çok sıkıntı yaşayacaklarını defalarca söyledim. Şimdi arkadaşlar bugün borsa ne olur, hangi hisselere yönelirsek, hangi hisselerde daha çok güzel hareketler olur, onlar hakkında kısacık bir bilgi vereceğim. Arkadaşlar ben bugün bankacılık sektörü ve sigorta sektöründe güzel bir hareketler olacağını düşünüyorum. Bu doların düşmesi belki bir tepki gelebilir dolarda. Bence dolarındaki gelen yükseliş tepkisinin artık satım fırsatı olacağını düşünüyorum. Tabii ki karar tamamen size aittir. Dediğim gibi artık bundan sonra doların ateşinin söndüğünü ve düşüş trendine girdiğini düşünüyorum. Bu benim kendi şahsi fikrimdir arkadaşlar. Arkadaşlar bugün borsada dikkat edelim. Hemen açılışta %7, 8, 10 açılabilir hisseler. Hemen atlamaktansa kademeli alışlarımıza dikkat ederek söylemiş olduğum hisselere yoğunlaşabilirsiniz. Tabii ki karar tamamen sizlere aittir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.